Herkese merhaba. Şimdi lazer tedavileriyle özellikle skar dokusunu, ciltteki çukurları tedavi ediyoruz. Yaklaşalım böyle. Özellikle zaman içerisinde sivilce, akne izleri, gözenekler, birçok nedenden dolayı birçok skarlar, özellikle çukurlar, asimetriler, bazı yerler daha derin, bazı yerler daha yüzeyel. Bununla ilgili tedavilerimizde en başta gelen tedavi fraksiyonel lazer tedavisi. Fraksiyonel lazer tedavisiyle özellikle çukuru hedefleyerek, enerji göndererek çukurun içerisindeki kolajen lifleri aşağı doğru çeken kolajen bantları parçalamak amacıyla o atışları yapıyoruz. Sonrasında e, özellikle derinin, cildin tekrardan iyi bir şekilde iyileşmesi için P R P, P R P işlemini yapıyoruz. Kendi kanımızdan aldığımız büyüme faktörlerini cilde vererek cildin daha iyi iyileşmesini, daha parlamasını, daha canlamasını sağlıyoruz. Bu şekilde seans seans özellikle skarlı dokuda, akne içeren dokularda, e, başarıyı hedefliyoruz. Teşekkürler.